Arkadaşlar merhaba. Ben Kadir.
Ben Büşra.
Arkadaşlar bugün yine kardeşimle Uno oynayacağız. Arkadaşlar normalde Uno oynamayacaktık. Geçen bölümde yenildiğim için belki intikamımı alabilirim diye tekrardan yapacağız. Önceden biz karıştırdık. Videodan önce bir el oynadık da. Onda ben kazandım. Şimdi bir el daha oynayacağız. Bu el kim kazanacak?
İnşallah ben.
Geçen o kazandı. İşte şimdi kim kazanacak? Onun için bir video daha çekelim dedik. Şimdi biz önceden karıştırdık. O yüzden yine her zaman gibi önce kardeşime 5 tane, 3, 4, 5 tane. Kendime de 5 tane kart dağıtıyorum. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Sarı geldi arkadaşlar. Başlıyoruz. Önce ben başlıyorum. Oh mis, en sevdiğimden. Arkadaşlar yön çevirme, bir de 4 attım.
Yine şu koyalım.
Sen de.
Şans.
5.
Bende yok.
En son 5'i ben attım. Bende de yok.
3.
2.
Bir dakika, 3'üm var mı? Ne yazık ki yok. Şu an bende daha fazla var. <clears throat>
Evet, 0.
3. <clears throat> Sen de.
3, 6.
İlk kart çek.
1, 2. Arkadaşlar iyi ki çektim. Renk değiştirme geldi. 0.
Evet.
1.
Bende de biri var.
Çok güzel oldu. İp atıyorum. 4. Donduruyor. Ve tekrar dondurup maviye çeviriyor. Ve ben bunu atıp Uno diyorum.
Allah.
Uno. Arkadaşlar tek kart kaldı.
Ne yapacağım ben?
Bence devam et.
Artık yapacak bir şey yok. Bu sefer de o kaz.
Arkadaşlar renk değiştiriyorum. Uno demiştim zaten, itiraz olmuyor. Renk değiştiriyorum. Neydi? Sarı yaptım. Arkadaşlar bende kart kalmadı. Kazandım. Arkadaşlar iyi günler.
Bu sefer de o kazansın.
Kazandık. İyi günler.
Ödeştik.